Gecenin ganimeti. Önce şöyle göstereyim. Kız sen namaz kılıyorsun sanıyorum ya ben.
Kıldım.
2 saattir diyorum dondurma yiyeceğim mi tatlı.
O zaman şeydeydim ben, sen öyle de.
Anamla birlikte malları yerleştirdik. Kapıları yıkadım, süpürdüm. Heh. Kedilerin mamalarını, su kablarını yıkadım. Yerleştirdim. Şu tarafa da koydum, yerleştirdim mama kablarını, su kablarını. Sonra ben kapıları süpürürken yandaki komşu anama hediye getirdi. Türkan teyzeye selam söyle dedi. Niye dedi? Sağ olsun mu dedi. Ne dedi? Bir şey dedi. Dur. Ha neye? Bu bir reklam değildir. <laughs> Anamın hediyesi. Bak gördün mü? Boğuşuyor da kartonlarla 2 saattir. Dondurmalı kaymaklı. Anama şey geldi hediye. Ayşe teşekkür ederim. Şimdi anama tatlı yapacağım. Tatlının yanına dondurma yapacağım. Ben bir tane şimdi yanına koyayım da ye de gör. Reklam değil, komşunun hediyesi. Aha tatlıyı yemiş gerçekten. Bir tane bekleseydin sana şey yapacaktım. Değişik. Olmamış olmamış diyorsun ama bak nasıl güzel olmuş, gördün mü? Ben yaparım da olmaz mı? Fırçaları da yıkadım. Aa anne, ama sen kahve içmezsin bu saatte. Soğuk kahve yaptım. Şöyle bir tanecik tatlının yanına dondurma yapayım anneme. Millet bir şey görsün. Tatlı yapan kız görsün. Bunda da soğuk kahve yapmıştım. Anne soğuk kahve yaptım, içer misin? Ama çok güzel. Buzlu kahve. Bakayım senden ne yapabilirim? Ay dur. En sevmediğim şey şunları açmak. Hep tırnaklarımı ya da ellerimi kesiyorum. Aha. Siz de götüreyim mi? Video ne oluyor ya? Dondurma kaymaklı. Ha. Anneme tatlı yapıyorum. Tatlıyı yemiş bile anne. Sunum yapıyorum anneme. Sunum. Sen ne anlarsın sunumda? Kız bizde sanki dondurma şey kapağı da, şeyi de vardı gibi hatırlıyorum ama. Ama böyle dondurma yuvarlak şeyi de vardı bizde. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, üstü de buz tutmuş. Reklamlardaki gibi anne. Dondurma erimeye başlamış ama. Kız kıvrılsana reklamlardaki gibi. Kız. Anneme bak, rock'n'roll dinliyor. Ama bizim anne bu dondurma çok erimiş, hemen yemen lazım. Ama gene de güzel oldu. Yuvarlak olmuyor reklamlardaki gibi, kusura bakmayın. Aman kusura baksanız ne olacak, sizin kusurunuzdan bana ne? <laughs> Dondurma yapıyorum işte. Güzelmiş, kaymaklı.
Bunu hemen buzluğa koyayım. Fener alayı gibi mübarek. Aşk dünyamız duman altı. Bakayım annem sunumu beğenecek mi? Nasıl? Gayet güzel. Daha ne olsun? Sunum nasıl? Yemiş tatlıyı zaten. 3 kere delmezsem seni hali göreceksin. Canım çekti ne giderdi. Adevio la la leo. Aa. <laughs> Anne hadi çabuk, dondurma erimiş. Bu çocuk kaç saatte almış? Ama dondurmanın tadı çok güzel. Ama tatlıyla bu saatte ben daha yemek yemedim.
Sen de ye.
Salata yapacağım. Tatlıdan al, dondurmadan al. Bak şöyle dur bak bir dakika. Al, bir dakika ya.
Dur be.
Kız oy sana da iyilik mi hiç yaramaz be.
Tamam da Allah Allah. Çuğur alana gidiyor hala.
Çukur alana başlarım şimdi al. Böyle ye, tatlının şekerini kessin. Kaymaklı ya. Beğendin mi? <laughs> Beğendin mi diyorum, kafa sallıyor. Annem çok beğendi sunumumu. Ece Seçkin ne alaka? Kız hadi hedefi tamamlayın, 204 kişisiniz ya. Neyse. Dondurmayı da buzluğa koyayım da bari. Bu dondurmanın tadı güzelmiş. Reklam değildir. Komşunun hediyesidir. Çünkü annemi de beni de çok seviyorlar. Az sesini kıssaydım bari. Bütün... Anne çantayı diktin mi? Biz bunu nereye koyacağız? He?
Gece.
Ama bir soğuk kahve yaptım.
Bilmiyorum, eve şimdi girdi.
Anne nasıl köpürttüm biliyor musun? Nescafe 3'ü bir arada. Ama buzlu öyle güzel oluyor. Sabah sana içiririm bunu ben. Bunu da oraya koyduk koyduk koyamadık, başka da yer yok.
Orhan abim.
Aa dondurma istiyordum var ya Twister'ın. Ama senin de ne istediğin belli değil ki.
Orhan abi.
Anne bu dolapta kalsın tamam mı? Yarın bana hatırlat, sana bunu soda yerine yapacağım. Kız bana cevap vermiyor milletin şeyleriyle.
Tamam tamam mı kız gibi oyna adam.
Aa, bizim süt niye yok?
Ne sütü?
O Nescafe'yi sütle yapacaktım ne kadar ama
Orada ya. Şeye koyduydum ayağı.
yok ben bulamadım. Neyse anneme yarın sütlü kahveyi yapacağım. Buzluğa koydum, buz tutmuş. Onu sütle çalkalayacağım, Nescafe yapacağım. Evet arkadaşlar bu kadar. Anneme de sunum yaptım. Aha dünkü tatlı da bitti. Ben bir tane ağzıma almadım. Bakın bitirmiş. Siz diyorsunuz ya bak hayır arkadaşlar taş gibi oldu. Şerbetini çekince taş gibi oldu. Ben sıcak suya atmışım ama önemli olan görünümü değil sunumudur. Bir de en önemlisi lezzetidir. Bunu da bugün aldım 50 TL'ye BİM'den aldım. Bunu da aldım BİM'den. Bunun içindeki de Mehmet Efendi değil. 3 yıllık geçmiş kahve. Anne su da vereyim mi, içer misin? Temiz su dökmedim. Hiçbir bok da beğenmiyor ki. Normal temiz su dökmedim. Ağzını kapatayım, ilaçla içersin sabah. Hiç yaranamıyorum anasını satayım kadına. Yok babacığım ne yaparsan. Gel seni götüreyim, benim annem ne anlar bardakta. Hadi garlar görüşürüz. Ana sunum yaptım.